Duyma oğlum, konuşmayalım o kötü günleri. Kendimi kaybetmişim işte ya.
Ama Gümüş anneme öyle bir çıkıştı ki orada olmalıydım Mehmet.
Canım karım benim.
Kimseden yemedim ben öyle fırça.
Doktor gelip hepimizi kovacak ha. Hasta odasında bu ne kalabalık diye.
Hiçbir şey diyemez. Özledik abimizi, ne yapalım?
Acaba muayenesi bitmiş midir Gümüş'ün?
Bitince sıra sana gelecek ya kaptan. Buraya geldiğinde bitip bitmediğini anlarız.
Merhaba.
Merhaba doktor bey.
Size iyi haberler getirdim. Yarın taburcu oluyorsunuz.
Oh, Allah'a şükür.
Ya Gümüş?
Beraber çıkıyorsunuz. El ele.
Oh be.
Çok teşekkür ederiz.
Ya Rabbim çok şükür.
Şükürler olsun.
Çok
Her şey için teşekkür ederiz.
Ben çok sıkıldım bu halden. Canım koşturmak, iş yapmak istiyor.
Al benden de o kadar. Geldiğimden beri bir kap yemek yapmadım. Çocuklar da olmasa ocağın yandığını göremeyeceğiz. Kendimiz pişirip kendimiz yiyoruz. Ben eski yalıyı özledim. İş, güç, gelen, giden, ne?
Kızlar, kızlar müjdemi isterim kızlar.
Ne oldu?
Önce müjde.
Tamam abi ya, müjde senin olsun, ne istersen.
Rukiye de kabul etsin.
Tamam, ediyorum. Ne istersen. Sen önce söyle şu müjdeyi.
Mehmet abimle Gümüş ablam yarın taburcu oluyormuş.
Canım.
Ya tamam tamam kesin de yarın ne pişireceksiniz onu düşünün.
Güzel bir ziyafet hazırlarız biz onlara.
Biz geldik.
Ay kim gelmiş? Hoş geldiniz.
Oy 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 oy. <laughs> Babasının meleği gelmiş. Gel bakalım, gel bakalım. Gel, gel, gel. Oh.
Versene.
Oh.
Ay kuzum benim. Aşkım. Oo, güzelim benim. Kuzum. Oh. Yapma. Seni böyle görünce korktu vallahi.
Alayım ben onu.
Ay kıyamam sana. Tamam tamam yok kızım.
Oh.
Gel kuzum.
Bay bay.
Gümüş.
Mehmet.
Canım bir şeyin yok ya.
Yokmuşum dur iyiyim.
Canım. Emin misin? Hiç iyi görünmüyorsun.
İyiyim Mehmetciğim iyiyim. Böyle ayağa kalkınca başım döndü herhalde. Yatmaktan herhalde hayatım, yatmaktan.
Ya ben bir yine de doktor çağırayım. Sen yat burada.
Mehmetciğim valla iyiyim ben. Kötü olsam söylerim. Çağırma.
Tamam. Senin dediğin gibi olsun. Yalnız bu olayı doktora anlatacağım, haberin olsun, tamam mı?
Ben zaten anlatacağım.
Sen bir daha fenalaşmadın değil mi?
Yo.
Sadece sizin için yaşayacağım. Aşkım bana can verdi.
Mehmet sen benim canımsın. Seni çok seviyorum. Biliyor musun? Sana sarılarak uyumayı çok özledim ben.
Ben de özledim. Her gece başını hissettim omzumda. Sanki hep kollarımdaydın.
Amma uzun sürdü toplanmaları.
Aylardır burada yaşıyorlar. Evi buraya taşıdık sanırım farkında olmadan.
Bir çıksaydık sağ salim. Hah.
Ah, çocuğu bana ver kızım, yorma kendini sen. Ver çocuğu.
Anne ben iyiyim sağ ol.
Aşkım, ver ben taşıyayım.
Aşkım iyiyim ben, ne olur yapma.
Arkadaşlar Asayiş Berkemal. Resmen ilk kavgalarını edecek kadar sağlamlar.
Ay biri bana yardım etsin ya.
Bu ne aşkım? Ne oluyor, seyahate mi gidiyorsun?
Berk ya.
Ver bana.
Ver hadi, yorulacaksın, zayıfsın sen.
Ya Mehmetciğim iyiyim diyorum.
Aa, verin bakayım yeğenimi. Verin bakayım. Siz de düşün bakayım önüme. Hadi. Aa.
Gel bakalım.
Ay aşkım nihayet bu hastaneden kurtuldum.
İyi misin bakalım ha?
Canım.
Ay bunlar birbirini çok özlemiş.
Bundan sonra gümüşsüz bir hayat <laughs> hiç sanmıyorum. Mehmet kızı adım attırmaz ömür boyu bir şey olacak diye.
Abartmayın ama ya. Karımı düşünmek suç mu?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Merhaba.
Hoş geldin ablacığım.
Hoş geldiniz abla.
Ben de seni çok özledim.
Merhaba.
Anneciğim. Geldik mi artık evimize?
Ya bari meleği verin bize de rahat edin.
Olsun. Ayrılmadan böyle üçüz gibi gezeceğiz. Değil mi aşkım?
Kovsam bile ayrılmam ki.
Sakın ayrılma.
Acıktık.
Vay. Eksik bulabildin mi yenge?
Eksik aramıyorum oğlum, ne yapmışlar ona bakıyorum.
Gümüş'le Mehmet'in geleceğini duyunca ne hazırlayacağını şaşırmış Rukiye. Baksanıza elinde ne varsa döktürmüş.
Seni çok seviyorum.
İzleyecek miyiz yoksa yiyecek miyiz? Yemeyeceksek isterseniz dışarıdan pide söyleyelim.
Buyurun bakalım herkes Sofraya.
Tamam. Gel hayatım.
Seher.
Otur bakalım.
Servise başlayabilirsin kızım.
Geçin oturun ablacığım.
Gel bakalım.
Ay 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 ay. Kıyamam sana.
Mehmet, bebeği tutsana. Mehmet başım dönüyor.
Gümüş, Gümüş, Gümüş. Onur Meleği al.
Gümüş.
Gümüş.
Aa!
Gümüş.
Tut.
Gümüş!
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ne oldu? Tamam, tamam.
Gümüş. Ne oluyor?
Gümüş!
Korkma bebeğim.
Karıcığım beni duyuyor musun?
Allah!
Gümüş. Gümüş.
Ne oldu?
Ay ne oluyor?
Kızım, evladım ne oldu sana böyle?
Gümüş. Gümüş. Canım, iyi misin? Canım benim, iyi misin?
Mehmetciğim iyiyim şimdi.
Canım ne oldu sana böyle?
Ah kızım, neden dinlenmiyorsun? Bünyenizi zorluyorsunuz sonuna kadar. Bir bardak su verin çocuğa.
Ben doktoru arıyorum.
Bahar, iyiyim ben, doktor falan istemiyorum. Yorgunluktan oldu.
Bağır. Çağır, belki başka bir şeydir.
Tamam.
Gel bakalım, tamam.
Bir şeyim yok, yok bir şey.
Gel, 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 gel.
İç iç.
Gel, gel, gel bakalım. Hoppa. İç bakalım.
Çocuğum.
Oh.
Yat çocuğum.
Mehmetciğim iyiyim bak, günlerdir yatıyorum ya. Fazla geldi bu kadar hareket.
Ya gelsin baksın doktor Gümüş. Neden bu kadar karşı çıkıyorsun ki?
Ya kötü bir şeyin habercisi ise?
Allah korusun.
Lütfen ya, doktor görmek istemiyorum. Yeni kurtulduk zaten doktordan.
Ya haklı bence. Yorulmuş biraz. Dinlensin, bir şey kalmaz. Üzmeyelim Gümüş'ü. İstemiyorsa çağırmayalım.
İnat etme.
Lütfen yarın gidelim. Eve gelişimizin keyfini çıkaralım.
Bak kendini kötü hissetmeye devam edersen hemen gideceğiz, tamam mı?
Söz. İyiyim, vallahi iyiyim. Mehmet, bana bir şey olmayacak, çıkar artık aklından bunları. Hadi git sen keyfine bak. Uyuyacağım biraz hadi.
Benim burada keyfim yerinde. Sen uyu, ben seni bekleyeceğim. Gel bakayım şöyle. Koy başını şuraya.
İşte ilacım bu benim. 2 dakika bile yeter. Bak şimdi göğsüne yatınca hiçbir şeyim kalmayacak.
Gümüş.
Hı.
Bak beni kandırmaya çalışma. Lamıcımı yok bunun. Yarın kesinlikle doktora gidiliyor ha.
Ben telefonla konuşurum hayatım. Gerekirse gideriz.
Ya gereksin gerekmesin gidilecek, söz verdin. Unutma.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.